Sevgili izleyenler, Halk TV'de Ayşenur Arslan'ın sunduğu Medya Mahallesi programında bir skandala daha imza atıldı. CHP İzmir Milletvekili Atilla Sertel İslami değerlerle orada dalga geçti. Sertel, camide tesbih çekerken bile euro dolar diye çekmiyorlarsa ben de Atilla Sertel değilim dedi.
Camide tesbih çekerken bile, bak samimiyetimle söylüyorum, taneleri çekerken bile euro, dolar, euro, <laughs> dolar diye çekmiyorlarsa ben de Atilla Sertel değilim. İnan ki bak.
Halk TV'de Ayşenur Arslan'ın sunduğu Medya Mahallesi programında bir skandala daha imza atıldı.
Altın, altın Olabilir ama euro, dolar, euro, dolar, euro, dolar diye çeken çok sayıda var bunların içinde.
Belki, ha?
<laughs>
CHP İzmir Milletvekili Atilla Sertel İslami değerlerle dalga geçti.
Camide tesbih çekerken bile, bak samimiyetimle söylüyorum, taneleri çekerken bile euro, dolar, euro, dolar diye çekmiyorlarsa ben de Atilla Sertel değilim. İnan ki bak.
Sunucu Ayşenur Arslan da skandal sözlere kahkaha atarak karşılık verdi.
İnan ki bak.
Arada bir altın falan da.
Altın, altın Olabilir ama euro, dolar, euro, dolar, euro, dolar diye çeken çok sayıda var bunların içinde.
Belki, ha? <laughs> Vallahi çok mümkün. İkinci bölümde efendim biz de biraz bir euro dolar çekelim bakalım.
<laughs> Euro dolar.
Ah isteyenin bir iki yüzü kara, ne yapalım?
CHP'li Sertel'in Müslümanları hedef alan sözlerine sosyal medya kullanıcılarından tepki yağdı.
Taneleri çekerken bile euro, dolar.